Kibir haktan koparır. Kibrine esir olma. Kibrine esir olan hak yolunu bulamaz. Düştüğün kibri anla. Gel kibrini terk eyle. Kibrini terk etmeden hak kapısı açılmaz. Her sözü doğru bilme. Yalan peşine düşme. Yalana boyun eğen kolay kolay doğrulmaz. Kelam varlıktan akar. Kul sözünde arama. Hakkın yüce kelamı kul sözünde bulunmaz. İlim derin deryadır. Kendini bilmiş görme. Kendini bilmiş görene Hakkın lütfu sunulmaz. Varlığı okul bilen ilmi orada bulur. Er kişi haktan okur, bir kitaptan okumaz. İlim kapı aralar, kişiyi şahit eyler. Dersini haktan alan hak yolundan ayrılmaz.